Düşmanınız uzaktaysa aracın arka lastiklerini patlatıp geri geri giderken araçtan inin, böylece ona ulaşana kadar aracı siper olarak kullanıp düşmanınızı rahatça öldürebilirsiniz. Ferry Pier'deki bu evin içine girin ve odanın ortasına bir benzin bidonu bırakın. Daha sonra dışarı çıkın, merdivenin sağındaki köşeye geçip çömelin ve bir takım arkadaşınızdan arkanıza geçip yere yatmasını isteyin. İçeri girdikten sonra yere yatıp ilerleyin ve pozisyon alın. Düşmanınız içeri girdiğinde bidona ateş edin ve onu öldürün. Bir düşmanı arkanız dönükken vurabilirsiniz, bunun için kameranızı düşmana bakacak şekilde ayarlayın, daha sonra kamerayı bırakır bırakmaz ateş tuşuna basıp düşmanınızı öldürün. Elinize bir benzin bidonu alın, daha sonra kapıyı açıp onu diğer taraftan görünmeyecek şekilde kapının arkasına koyun, sonra ayakkabınızı diğer taraftan görünecek şekilde kapının altına bırakın. Benzin bidonuna iki el ateş edin ve uzak bir yerde pozisyon alın. Düşmanınız kapının altındaki ayakkabıyı gördüğünde kapı arkasında biri olduğunu sanıp doğrudan oraya rush atacaktır. Düşmanınız kapının arkasını döndüğü anda benzin bidonunu patlatın ve ona kötü bir sürpriz yapın. Nova'da kantarın tepesine çıkın, sonra takım arkadaşınızdan eline sis alıp son saniyede aşağıya atlamasını isteyin, sis havada patlar patlamaz sisin üstüne atlayın, havada hiç düşmeden asılı kalacaksınız, sisin içindeyken yere yatabilir veya çömelebilirsiniz. Sis gittikten sonra ise yerdeki tüm düşmanlarınızı tek tek öldürebilirsiniz. Jeep ile dik bir yokuş çıkarken kamera açısı sizin önünüzde ne var göstermez, bunu çözmek için sol altta bulunan tuşa basarak bakış açısını birincil kişiye çevirin, artık yokuş çıkarken önünüzdeki düşmanları görebilirsiniz. Pochinki'deki bu evin üst katında biri varsa pencereden içeri girin, daha sonra pencerenin üstüne zıplayın ve yavaşça diğer ucuna kadar ilerleyin. Ayağa kalkıp çıkıntıya tutunun. Çıkıntının üstünden pencereye doğru atlayıp pencereden içeri girin ve düşmanınızı öldürün. Pochinki'deki bu evin üst katında biri varsa kapıyı açıp merdivenin üstüne gelin ve joystick'i sol alt çapraza doğru çekerek atlayın ve kapıya tutunun, daha sonra kapının üstünden kirişe çıkın ve ses çıkarmadan ilerleyerek pencereden içeri girin ve düşmanınızın işini bitirin. Eğer biri size molotof atarsa can basmadan önce birkaç kere hızlıca yere yatıp kalkın, ateşin normale göre daha hızlı söneceğini göreceksiniz.
Eğer motorla giderken önünüze bir buggy çıkarsa doğrudan içinden geçebilirsiniz. Tek yapmanız gereken hızınızı yüz yirmi üzerinde tutmak ve buggy'nin ortasını hedeflemek. Bu taktik sayesinde size yolda pusu kuran kişilerden rahatlıkla kaçabilir ve onları şaşırtabilirsiniz. Bu depoda çok güzel bir pusu noktası vardır. Oraya ulaşmak için deponun sağındaki kutulara gidip çömelin, daha sonra bir takım arkadaşınızdan arkanıza geçip yere yatmasını isteyin. Kutunun içine girdikten sonra avınızı beklemeye başlayın. Düşman içeri girdiğinde ise elinize bir flash bombası alın ve ona bir sürpriz yapın. Eğer bir düşman bu evin üst katına rush atıyorsa ekranda çıkan karelere sırayla ateş ederek onu üst kata varmadan öldürebilirsiniz. Düşman daha kareye girmeden ateş tuşuna basın ve düşman kareden çıkar çıkmaz ateşten elinizi çekmeden diğer kareye doğru ateş etmeye başlayın ve düşmanınızı yolda öldürün. Bu tür evlerde kapıların üstüne bu şekilde çıkamazsınız. Kapının önü yerine soluna geçip zıplama tuşuna basın, karakter kapının diğer tarafına geçerken tekrar zıplama tuşuna basın ve çatıya çıkıp düşmanınızı öldürün. Nova'daki konteynerların üstüne çıkmak için önce bu taşa tırmanın, daha sonra konteynera doğru zıplayıp havada zıplama tuşuna bir daha basın ve düşmanınıza bir sürpriz yapın. Bu evin çatısında biri pusu kurmuşsa evin ikinci katına gidip balkona çıkın. Kapının üstüne tırmanın ve düşmanınızı öldürün. Kilisede pusabileceğiniz çok güzel bir yer vardır. Bu yere çıkmak için önce kilisenin çatısına çıkın, daha sonra bu boşluktan dümdüz yürüyerek kolonun üstüne inin ve avınızı beklemeye başlayın. Bu evin üst katında biri sizi bekliyorsa duvarın üstüne çıkın, daha sonra duvarın köşesine kadar ilerleyin, köşeye gelince karakteri koşma moduna alarak zıplayın ve havada balkona tutunun ve içeri girip düşmanınızı öldürün. School'un yakınındaki bu binanın çatısında biri sizi bekliyorsa merdivenlerden sağdaki odaya girin. Daha sonra pencereden çıkıp çıkıntıyı dolaşın. Sonra sağa doğru eğilip bir bombayla düşmanınızın işini bitirin. Prison'ın üstündeki kayalıklardan hiç hasar almadan aşağıya inebilirsiniz. Bunu yapmak için önce sola doğru gidin, sonra büyük kayanın altındaki çıkıntıya atlayın.
Çıkıntının sonuna geldiğinizde ise joystick'i ileri doğru iterek aşağıya kendinizi bırakın, hiç hasar almadan en aşağıya ineceksiniz. Military Base'de pusu için iyi bir yer vardır, bu yere çıkmak için önce kolondaki bu yere çıkın, daha sonra konteynera doğru zıplayıp tutunun, sonra motorun yan tarafına zıplayın ve avınızı beklemeye başlayın. Pochinki yakınındaki turuncu evin çatısına çıkmak için arabanızı kapının dibine sürün, daha sonra arabanın üstüne çıkıp kapıya tırmanın ve mavi evin çatısına çıkın. Çatıda en sağa gidip koşarak turuncu evin çatısına doğru zıplayıp havada çatıya tutunun ve avınızı beklemeye başlayın. Bu eve arkadaşlarınızla birlikte saldırdığınızda arabanızı arkadaşınızınkine yakın olacak şekilde park edip dışarı çıkın ve arabanın üstünden balkona atlayıp düşmanınızı şaşırtın. Eğer oyun başında düşmanda yakın dövüşe girecekseniz tavayla ateş tuşuna basmadan sürekli vurabilirsiniz. Bunu yapmak için yere yatma ve ateş tuşlarına aynı anda basın, artık düşmana rahatça dalabilirsiniz. Bu evin üst katında biri varsa cipinizi duvara yaklaştırın, araçtan inin ve duvara tırmanıp cipin üstüne çıkın. Daha sonra kulübeye doğru atlayıp üstüne çıkın ve düşmanınızı öldürün. School'un duvarına arabanızı yaklaştırırsanız araçtan indiğinizde doğrudan duvarın içinden geçebilirsiniz. Eğer burada bulunan iki evi tek başınıza tutuyorsanız evlerin arasına bir cip çekin. Düşman geldiğinde ise camdan bu cipin üstüne atlayıp diğer binanın penceresine tırmanın ve düşmanınızı şaşırtın. Eğer bu evin üst katında biri sizi bekliyorsa cipinizi balkonun altına çekin. Daha sonra koşarak cipin üstüne çıkın ve balkondan girip düşmanınızı gafil avlayın. İşte eğlenceli taktiklerden biri, bir buggy üstüne çıkın, daha sonra yere yatıp sürücüye doğru ilerleyin, daha sonra arkadaşınızdan yavaşça gaza basmasını isteyin, yukarı çıktıktan sonra sürüşün tadını çıkarın.
Zaharki'deki bu deponun içindeki düşmanları görmek için yere yatın ve bu boşluktan yavaşça ilerleyin, daha sonra dürbün açın ve düşmanınızın yerini tespit ettikten sonra içeri girip onu öldürün. Eğer alan military base'e daralıyorsa bu roketlerin üstüne çıkıp etrafa daha yüksekten bakarak düşmanları daha kolay tespit edebilirsiniz.